Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altında. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bir borsa kapısında beraberiz. Şimdi dün bir video çektim. Ondan önceki gün video çektim. Artık dedim yavaş yavaş %50 nakitteydik, %50 borsadaydık. %50'lik kısmımız ile yavaş yavaş dün dedim alım yapacağım. Ondan önceki gün ne oldu? Ondan önceki gün ne oldu? Bugün endeks çok güzel oldu. Dün ne oldu? Dün biliyorsunuz bazı olaylar oldu. Özellikle bu TUSAŞ'a olan terör operasyonları, terör olayları diyeyim. Şehitlerimize, yani dilim tutuldu biraz, kusura bakmayın. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara şifa diliyoruz. Bunu özellikle belirteyim. Dün o olay olduktan sonra ben saat 4.30, 5, olay 3.30'da oldu ve bir sert düşüş yaşadık. Yani bu bizim iç meselemiz olduğu için, küresel bir sıkıntı olmadığı için o sert düşüşün hemen anında 4.30 gibi bir tweet attım. Ben hani diyorum ya, Twitter'dan da takibe alın arkadaşlar. Faydalı, yani faydası olur, zararı olmaz. Onu özellikle belirteyim. Benim bir Telegram grubum falan yok. Onu da belirteyim. Adıma sahte Telegram grubu açanlar varsa asla ve asla inanmayın. WhatsApp grubumuz var. Yeni alımlar yapacağım. WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz bu hafta sonu onunla ilgili video çekeceğim. Bu ayı bitirelim, ayın birinden itibaren diye düşündüm. Onunla ilgili de videomuzu hafta sonu çekeceğiz. Oradan iletişim numaramızı sizlerle paylaşacağım. Şimdi Twitter adresimiz benim adresim, yani şahsi kendime ait adresim. Borsa Kapısı Resul veya Resul Aktaş Borsa yazarsanız 14.500 civarında bir takipçim var. Diğer benim adıma açılan birçok hesap var. Onlar asla inanmayın. 14.500 küsür olması lazım. O kişi ben. Oradan da takip alırsanız gerekli bilgileri oradan paylaşıyorum. Dünkü o terör olayından sonra ben ne dedim? Arkadaşlar, bu düşüş alım fırsatıdır dedim ve akşam saat 11'i bekledim. 11'de de size bir video çektim. Dedim ki %50 borsadayım, %50 nakitteydim. Yarından itibaren, hatta bu düşüşten itibaren bu düşüşü alım fırsatı olarak değerlendireceğim ve dün bir miktar alış yapmıştım. Nakitimin %20-25'lik kısmıyla alış yaptım. Bugün endeksi gördünüz. Dünkü videomda da size hangi hisselere yoğunlaşacağımı kendim, yatırım tavsiyesi olarak söylemeyeyim, kendim hangi hisseleri alacağımı söyledim. Bir tane banka dedim, bir tane holding dedim, ilaç sektörünü söyledim, enerji sektörünü söyledim. Yani birkaç tane söyledik.
Bugün TAV'ın bilançosu geldi, kötü geldi. TAV düştü. TAV'ı da söylemiştim, düştü. Onu zaten seans açılmadan size tweet attım. Eğer yanlış anlaşılmasın diye. Yani dikkatli olmanız konusunda uyararaktan TAV'ın bilançosu kötü geldi diye size de Twitter'dan bir tweet attım. Takip edenler gerekli uyarıyı zaten görmüştür. Bunun yerine TAV riskli ve sıkıntılı olduğu için Türk Hava Yolları'nı ekledik. Onu da belirteyim. Peki şimdi yarın borsa ne olur? Zaten dünkü videomda belirtmiştim. Sığ olacak, dalgalı olacak ama yön yukarı olacak. Bugün sığ, yani güzel de bir yerden bir kapanış yaptı aslında endeks. 8872 seviyesinden bir kapanış yaptı. Yani artı 1.81 pozitif yönlü kapanış yaparaktan 60 milyar TL civarında düşük işlem hacmiyle günü kapattık. Yarın ne yapacağız? Yarın endeksimiz bir açayım endeksi arkadaşlar. Bir açalım, oradan konuşalım, daha sağlıklı olacaktır. Şimdi endeksi açtığımız zaman bakınız, endekste bir uyumsuzluk var. RSI'ye baktığımızda, MACD'ye baktığımızda bir ufak dönüş sinyali görüyoruz. Neyde? Günlükte bak, burada günlük. Günlükte bir dönüş olduğu, bir toparlama sinyali olduğunu görüyoruz. Fakat görmemize rağmen bir uyumsuzluk var. Benim diğer indikatörüm ala geçmemiş. Benim iki tane indikatörümde al yok. Burada satta, burada satta, sadece MACD'de ala dönüyor. Yavaş yavaş dönüyor. Henüz dönmedi. İşte bu dönüşü gördüğüm için 2 saatliğe bir bakalım. 2 saatlik grafiğimize baktığımız zaman yavaş yavaş yeşili yaktı. Bak bu indikatörüm de yeşili yaktı. MACD döndü ve buradan ala geçti. İşte sizi ben bir gün önceden uyararaktan arkadaşlar ben yavaş yavaş alıma geçiyorum dedim. Ne zaman satmıştık? Beni izleyenler gördü. 2 gün endeks yükseldi diye panik oldular. Sen söyledin, vay endeks yükseldi, ya şöyle oldu, vay böyle oldu falan filan. Onları fazla konuşmaya gerek yok. <coughs> 9000. Önce 11.200'den arkadaşlar ben %50 nakite geçiyorum demiştim. Sonra biraz yukarı gitti, toparladı. Tekrardan ikinci nakite geçiyorum dediğim yer nereydi? 9775 seviyesi kırılır ise dedim. Ben %90 nakite geçiyorum diye en az 3-4 tane de video çektim. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi baktığımız zaman indikatörümüz yavaş yavaş ala döndü. Doğru mu? Doğru. Hemen ne yapalım? Günlük grafiğe geçelim. Günlük bize ne anlatıyor? Günlüğüne baktığımız zaman endekste arkadaşlar şurayı kaldıralım. Şunu bir kaldıralım. Bakınız. Hatta şunu da kaldıralım.
Şunu da kaldıralım. Kaldırdığımız zaman siz de görüyorsunuz. Bunlar ortalamalarımız. Kaç bu ortalamamız? 50 günlük hareketli ortalama ve 100 günlük hareketli ortalama. 100 günlük hareketli ortalama benim indikatörümde 9364, yükseliş trendinin ve rallinin ilk ayağı burada hareket edecek. Ama ikinci 50 günlük hareketli ortalamamız kaç? 9047 oluşmuş. Çünkü endeks aşağıya geldikçe bu ortalamada böyle aşağıya doğru gelecek veya endeks giderse de böyle yukarı doğru gidecektir. Nasıl burada ortalamalar yüksekse mesela 4 Ekim'de ortalamamız kaçmış? 9594'müş. İşte böyle aşağı doğru geliyor. Şimdi takip edeceğimiz en önemli kriter günlükte arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi bakınız. Buraya bir dikkatli bakın. Bir de buraya bakın. Burayı karşılaştırma yaptığımız zaman buranın en düşük gördüğü seviye 18 Mart 2024 seviyesindeki en düşük gördüğümüz seviye kaçmış? 8696. 8696'nın altına sarktık mı? Hemen burayı geçelim ve buraya bakalım. Burada yükseliş nerede başlamış? Şu tepe noktasını açtıktan sonra, yani 9364 aşıldıktan sonra rally başlamış. Buraya geldiğimiz zaman yani 8696 seviyesi oluşmuş bizim için. Hatta bir tık da aşağısı, net olarak söyleyeyim. Devamlı sizlere bahsettiğim 9886, evet 85 86 buralar. Yani bunun arkına altına günlükte sarkıyoruz, tekrar yukarı gidiyoruz. Sarkıyoruz, tekrar yukarı gidiyoruz ve bu yeşil mumu yakıyoruz. Buraya kadar sarkmıştık. Ne zamanmış bu? 14 Ekim'de 3 gün yükseldi. Herkes aman aman sen söyledin endeks düşmedi gidiyor işte şöyle böyle yorumlar yaptılar. Ondan sonra ne oldu? Buradan alanlar oldu. 9000 seviyesine artık çıktık gittik diye video çekenler oldu. Bunlara inanıp buralardan alanlar en az %15 hisselerde zararda. Biz ne dedik? Bekliyoruz, endeks düşecek, daha da düşecek diye videolar çektim. Ve buradan bir top aşağıya doğru geldi ve buradan tekrardan bir yavaş yavaş dönüş sinyali veriyor endeks. Ve benim dikkat edeceğim nokta neresi olacak arkadaşlar? 8686 seviyesi. Buraya dikkat edeceğiz. Şimdi 8686 seviyesini söyledik. 8686 seviyesinin altında seans kapanışı görmediğimiz sürece borsada kalmaya devam edeceğiz. Eğer buradan alır isem Buradan alır isem, yani buradan aldığım zaman bugünkü günlük kapanış kaçmış? 8872. Benim dediğim noktaya ne kadar var? Endeks %2 aşağıya gelir ise. Bugün zaten %1.81 geriye yukarı yükseldi. Eğer 8686 seviyesinden altında biri kapanışı yaptığı zaman yükseliş kanalının tamamen bozulduğunu bize teyit eder. Teyit eder. Bu da demektir ki tekrardan yeni bir düşüş kanalına gireceğimizi bize indikatörlerimiz, grafiklerimiz ve teknik analizlerimiz bize bunu anlatacağı için biz de buranın altındaki kapanışta en az %50 nakit pozisyona geçmek zorundayız. Neden? Peki biz buradan aldık, neden geçiyoruz? Şimdi bizim aldığımız yerden dünkü söylediğimden bu tarafa birçok hisse ortalama %2-2,5 civarında bir pozitif yönde ayrıştık. Ve yani bizim kazancımız dün eğer almış iseniz o sert düşüşte tweet attığımda aldıysanız eksi 3-4'ten eksi 1,5-2'lere gelmişti. Bugün de 2 oradan kazandın, 2 de buradan kazandıysan minimum %3,5-4 civarında kârdasın. Stop noktası konularak devam edilebilir. Kısa vade düşünüyor isek. Stop noktası konularak. Yani benim aldığım yerden %3 mü yukarıda, örnek veriyorum. Benim aldığım yerin artı 1 üstüne stop noktamı koyar ve yoluma devam ederim. Geri çekilme olduğunda ben yine artı 1 şekilde paramı kazanır, cebime koyarım. Altına sarkarsa o zaman beklerim. Beklerim. Neyi beklerim? Endeksi beklerim. Benim yeni video çekmemi bekleyeceksin. Ne zaman alacağız? Ne zaman söyleyeceğim? Tekrardan bir videolar çekeceğim. Eğer 8686 seviyesinin altında kapanış yapmayı burada, bugün yani yarın ne? Cuma hafta sonu geliyor. Hafta sonu geleceği için bir miktar bugünkü yükselişin yarın bir kar realizasyonunu görme ihtimalimiz çok yüksek. Zaten bugün sadece 60 milyar TL'lik bir işlem hacmi sığ ve dar piyasada hareket ettik. Burada da en çok hareketi getirisi olan, işlem hacmine katkısı olan neydi? Ulaşım sektörüyle bankacılık sektörü. Onun için dikkatli, temkinli olmak şartı ile %70-75 borsada kalıyoruz. Diğer %25'lik kısmımızı 9060, 9047, 9050 seviyeler üzerinde 2-3 seans kapanışı görürsek geriye kalan Nakitimizi tamamen oradan borsaya gömeceğiz. Ama ne zaman? İran, İsrail gerginliği artık biter ise veya vurur ise, sert düşüş olduğu zaman oradan alım yapacağız. Bu da zaten çok kısa bir süre kaldı. Sadece 10-12 günlük bir süre kaldı ABD seçimlerine. Bu 10-12 günlük süre zarfında ben İsrail İran'ı vuracağını düşünüyorum. %90 vuracağını düşünüyorum. İşte o zaman çok sert gerginlik olacağı için, sert düşüş olacağı için geriye kalan paramızın geri kalan paramızın nakitimiz ile de vurduktan sonra vuracak duruma bakacağız. Ondan sonra 1-2 gün içerisinde ak koyun kara koyun açığa çıkacak. O zaman alacağız. Şu anda sadece izleyelim ve görelim. Yarın ben endeksimizin bir miktar geri çekilme olacağını, hafta sonu riski almayanların ve 29 Ekim'de tatil olması dolayısıyla borsanın daha da az işlem hacmiyle yine 8750, 8850 aralığında gitgeller yapacağını düşünüyorum. Yarın belki bir 9000 seviyesinde endeks deneyebilir. Eğer hafta sonu risk almak istemiyor iseniz yarın endeks 9000 seviyesini test ettiğinde %25-30 satarak hafta sonunu siz de almayın ve bir kere realizasyon edip hafta sonunu rahat geçirip paranızı cebinize koyabilirsiniz. Bu da bir alternatif. Bunu da söyleyeyim. Tamam arkadaşlar. Bugünkü söyleyeceklerim bu kadar. Yarın biraz dalgalı olacağını düşünüyorum. Tekrar edeyim. Dipnot olarak yani 8750, 8850, belki 8850 geçer isek zaten şu an üzerindeyiz. 8872'deyiz. 8850 üzerinde kalmaya devam edersek saatlik grafikte bir 9000'i test edebilir. 9000'e geldiğinde bir miktar kar alıp çıkmanın faydalı olacağını ve hafta sonu riskini alınmayacağını da sizlere söylemiş olayım tekrardan. Tamam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.